Yani bir ülkenin yönetimini veya bir ülkenin beytül malini, yani o ülkenin bütün şey, e, yani birikimini, e, özellikle de maddi anlamdaki bütün birikim vesaire, e, kurumlarını, e, kanunlarını hepsini onlara şey, emanet ediyor. Bu anlamda, bu açıdan baktığımızda siyaseti de emanet meselesinin bir parçası e, olarak e, anlamamız mümkün ki e, yani görevler de, makamlar da e, birer emanettir manasını zaten e, Nisa suresindeki emaneti ehline veriniz. Ey iman edenler, e, emaneti ehline veriniz, adalet lütfeniz ve emaneti ehline veriniz. Şimdi bu ayete baktığımızda bu ayetin e, nüzul sebebi e, olarak e, açıklanan hadisede de e, bunu görüyoruz. Yani Mekke'nin e, fethi e, üzerine e, Peygamberin amcası Hazreti Abbas'ın o güne kadar e, Kureyş içerisinde hep Abdüddar e, e, o şey e, oğulları e, boyuna, Kureyş'in Abdüddar oğulları şey boyuna e, tevdi edilmiş olan yani bir e, sorumluluk, bir yetki veya bir e, makam, e, Kabe'nin e, anahtarını taşıyor olmak. Böyle baksanız çok e, yüksek işlevselliği olan bir şey değil ama e, manevi itibarı şey çok yüksektir. E, şimdi Abdüddaroğulları e, boyu içerisinden yani Musab bin Umeyr gibi ilk Müslümanlardan olan isimler var ama genel tablo itibariyle baktığımızda Abdüddaroğulları e, tıpkı Ümeyyeoğulları, Mahzumoğulları gibi e, yani İslam'a e, karşı e, esasen çoğunluğu İslam'a karşı e, mücadelede önde e, gidenlerden ola gelmişler ki e, Bedir'de olsun, Uhud'da olsun e, yani Kureyş'in e, sancaktarları hep Abdüddaroğulları e, sülalesi. Neticede Mekke fethedilmiş. Abdüddaroğulları bu anlamda bakarsak e, yenik durumdalar. E, Hazreti Abbas o şartlarda ya Resulallah e, diyor şey, e, Kabe'nin anahtarı artık Haş- bizim elimizde, yani Haşimoğulları'nın elinde e, olsun e, diye bir talepte bulunuyor ki bazı kaynaklar şunu da ifade ediyorlar. Abdüddar ellerinden bazı Müslümanlar zorla aldılar e, anahtarı o şartlarda diye. Gelen ayet emaneti ehline e, verin emri gelen e, emri geliyor ki e, dolayısıyla e, Onlara tekrar, onlara emanettir bu anahtar ve bu görev onlara tekrar e, iade e, edin manasının ilk nüzul sebebi açısından baktığımızda burada da hani makamlar da yetkiler de emanet kavramının içerisindedir. Daha emaneti ehline veriniz ayetinin e, iniş şartlarına baktığımızda da emanet kavramının içerisine bunu da dahil etmenin son derece e, doğru olduğu, yerinde olduğu, hatta gerekli olduğu net bir şekilde anlaşılıyor. Şimdi yani siyasi yetkiler, siyasi görevler, makamlar da birer emanettir. Şimdi